Bir tane vs daha maçı alırız inşallah. Takım çok iyi olacak. İnşallah. Hadi maçı geçelim. Rakibin kadrosu da böyle çok zayıf. Bizim kadro da böyle yani. <laughs> Biraz haksızlık maçı gibi olacak ama yapacak bir şey yok. Ben kaldım, hadi ben de ilerleyeyim bir. Dakika bir gol bir. Ben attım o golü de, bir sevinci de geçmezim arkadaş. 1-0. David Love. İkinci gol, rakibin oyuncusu zayıf, yapacağımız bir şey yoktu. Adamlar mahvoluyor şu an, ilk dakika 4 gol 2. Ve adlı kardeşimizin çok iyi pası ve üçüncü gol geldi. Adamların hatası da iyi oldu. İlk yarı bitti. Skor 3-0. Adamların içinden geçiyoruz. Adamlar hiçbir şey yapamıyor. Biz 911 top almışız. En yükseği benim yani. Adamlar da en yüksek 200. Yani o kadar kötü oynadılar. Neyse, ikinci yarıya geçelim. Burada birisi dondu kaldı. Çalım deniyor oğlum, kaleciyle çalım mı denenir? Oğlum Oliver Kahn arkadaş şeye salmış. Hadi sağ kanata salmış. Oliver Kahn'la gol attık yani, düşünün. Adam çok iyi uçuk gol attı ama hakikaten plase vurdum Oliver Kahn'la. Arkadaş şuna bak, Oliver Kahn sağ açık oynuyor. İnsan kafayı yedizdirtir. Gol attık bir de. Gerizekalı Kurtay'ı forvete atıyor. Kafayı yedizdirtir bu insan. Oğlum Kurtay sol açık oynuyor. Top kontrol edemiyor. Bu nasıl bir şey başkanlığa koyduk bunu. 6-0 yendik maçı. Benim yani 4 tane gol attım. Takımın da hataları çoktu. Şuna bak arkadaş. Çok iyi bir maçtı. Yendik 6-0. Manchester takım, bizim takım iyiydi adamlara kısmen. Hastayım. Hasta hasta sizin için video çekiyorum. Like atarsanız da sevinirim.